Bazı hikayeler insanın içini acıtıyor. Gencecik yaşta bizlere veda eden, hayalleri yarım kalan bir kadının hikayesinden bahsedeceğim bugün. Adı Huban'dı. Aramızdan ayrıldığında daha yirmi altı yaşındaydı. Mutlu olmanın, ailesiyle huzurlu yaşamanın düşlerini kuruyordu. Ancak bir canavar onu bu hayattan alıp götürmüştü. Babasının cenazede "Hadi kızım kalk artık, oyun bitti" diyerek gözyaşlarıyla serzenişi bizi de gözyaşlarına boğmuştu. Huban Öztoprak on dokuz Ocak bin dokuz yüz seksen yedide ailesinin biricik kızı olarak İstanbul'da hayata merhaba dedi. Aile hayatında oldukça mutluydu. Ataköy Mimar Sinan İlköğretim Okulu'nda başladı eğitimine. Atatürk Cumhuriyet Lisesi ile devam etti. Gencecik yaşında aklında sadece tiyatro vardı. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne kaydoldu. Hem tiyatroyu hem de liseyi başarıyla götürüyordu. Oyuncu olmaktı hayali. Okuldan mezun olduktan sonra Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ndeki hocasıyla konuştu. Onların ekibine katılmak istedi. Ardından seçmelere katıldı ve artık orada olmaya hak kazanmıştı. Ne Münasebet isminde kendilerinin yazıp oynadığı kabareyle ödül aldılar. Huban Öztoprak için her şey güzel gidiyordu. Artık istediklerine ulaşmasına çok az kalmıştı. Bu başarısını sinema ve televizyon dizileriyle de taçlandırmak istiyordu elbette. Hayat Bilgisi dizisiyle merhaba dedi kameralara. Sonrasında Hande Bağcıoğlu karakteriyle Son Ağa dizisinde gördük onu. Aynı yıl İyi Uçuşlar dizisinde yer aldı. Sonrasında Misyon dizisinde gazeteci, Elde Var Hayat'ta Ayşegül, Mavi Kelebekler'de Mira olarak karşımızdaydı. Sadece televizyonda değil beyaz perdede de çıkıyordu karşımıza. yirmili yaşlarında Büyük Günah, The İmam, Adab-ı Muaşeret ve Memleket Hikayeleri gibi yapımlarda yer aldı. Heyecan dolu, kıpır kıpır bir gençti. yirmi üç Aralık iki bin on üç günü Datça'ya gösteriye giden minibüsün içinde o da vardı. on kişilik tiyatro ekibi birlikte yola çıkmış, güle eğlene gidiyorlardı. Araç hareket halindeyken bir kamyonla çarpıştı. Hastaneye kaldırılan herkes tedavi altına alındı. Ancak Huban Öztoprak'ın işi çok zordu. Minibüsün arkasına sıkışmış, ağır darbeler almıştı. Sıkıştığı yerden çıkarılıp hastaneye kaldırıldı ve ardından uzun süreli bir bekleyiş başladı. Kaza sırasında araçta olan Vural Bingöl olay anını şöyle anlatmıştı. Birdenbire bir çarpma sesi duyduk ve hepimiz bir yerlere dağıldık. Arkadaşlarımızın pek çoğunun yüzünde cam parçaları vardı. O sırada Huban'ı fark edemedik. Hemen Huban'ı aramaya başladım. Huban'ı suratına büyük bir darbe almış olarak yaralı buldum.
Kazada yaralı olarak kurtulan herkes taburcu olmuştu ve bu müjdeli haberin Huban'dan da gelmesini istiyordu sevenleri. Ancak umdukları gibi ilerlemiyordu tablo. Hastanede solunum cihazına bağlanmıştı. Tam on bir gün sonra yedi Ocak iki bin on dörtte Huban'dan acı haber geldi. Doktorlar bir saat boyunca kalbini tekrar çalıştırmak için uğraştı. Ancak tüm bu çabalar boşunaydı. Hayallerinin peşinden koşan o küçük kız yirmi altı yaşındayken bizlere veda etmişti. Cenazesi babası Efkan Bey ve annesi Nurcan Hanım tarafından teslim alındıktan sonra İstanbul'a getirildi. Kılınan öğle namazının ardından Topkapı'daki aile mezarlığına defnedildi. Babasının ve annesinin üzüntüsü ise herkesin yüreğini acıtan türdendi. Babasının "Oyun bitti kızım, kalk, tiyatro mu oynuyorsun, kalkacak mısın, gitme kızım" sözleri herkesi gözyaşlarına boğdu. Daha da acı olanı bir yıl önce sanki öleceğini hissetmiş gibi yazdıklarıydı. Yazının başlığı erken ölümdü. Şöyle yazmıştı Huban Öztoprak. Bugün bir filme gittik arkadaşlarla. Evim Sensin. Ben bu filmden pek etkilenmedim. Filmin alakasız yerlerinde ben içimde yolculuk yaptım. Yani onlar orada bir film döndürürken ben içimde başka bir film izliyordum. Eskiden oynanmış bir film. Şunu düşündüm. Size de söylemeden edemedim. Filmde kızın sevdiği adamın boynuna atlayışı, sevdiği adama notlar yazıp hediyeler yollaması, onunla küçük mutlu oyunlar oynaması, aşk filmlerine konu olan o güzel tarafları bizzat yaşamış biri olduğumu düşündüm bir kere daha. Size acıdan bahsetmiyorum farkındaysanız. Mutluluk diyorum. Gidip bakkaldan ona bir şeyler alıp üstüne küçük notlar yazıp ofisine yollamanız mesela. Onun size papatyalarla gelmesi. Ne kadar küçük gibi görünen ne kadar kocaman hazlardır onlar. Sarılırken dopdolu sarılmak, aradan rüzgar bile geçmesin demiştim bir gün. Tıpkı öyle. Aradan rüzgar bile geçmeden. Filmde ölüm vardı. Hayattaki en psikopat gerçek değil mi bu zaten? Bile bile yaşıyoruz. Unutarak acı çekiyoruz. Öyle bir düzen ki bu. Nasıl olsa öleceğiz deyip ipin ucunu bırakamıyoruz. Böylesine hastalıklı bir gerçek ölüm. İnsanın ölümünü bile sevdiği insana emanet etmesinden daha öte bir duygu var mı? Daha büyük bir esaret, daha büyük bir özgürlük. Bana bir gün bir şey olursa üzülür müsün sorusunu sorup aynısını o size sorduğunda cevap vermek istemeyip geçiştirmek. Ben bir ölüm haberi aldığımda onu arar, sen sakın ölme tamam mı derdim. Başka bir günde yine ölümden bahsedildiğinde benden sonra ölmesini söylerdim. İnsan kalbi bütün bu duyguları yaşayabilen bir dipsiz kuyuysa şayet, sakın yaşamadan ölmeyin. Yok, o sahtelerden bahsetmiyorum. Beklentisiz, hatta acılı belki de ama size ait bir şeylerden bahsediyorum. Aldığınız nefesi bile anlamlandırabilen tek histen bahsediyorum. Hissedebilmekten bahsediyorum. Ölüm diye bir şey var. İşte hepsi bu.
Bir nefes kadar yakın belki, kim bilir. Kim engel olabilir ki buna? Kim git buradan ben seni istemiyorum, yaşayacağım diyebilir ki? Ne yaşıyorsanız hepsi buradayken işte. Elimiz dokunabiliyor, burnumuz birinin ter kokusunu alabiliyorken, gülümseyebiliyorken, sarılabiliyorken. Hissizlik de ölümdür. Erken ölümdür hem de. Hissizlikten ölenin cenazesi bile kaldırılmaz. Olduğu, yaşadığı yere gömülüverir. Hissizlik erken ölümdür, çok erken. Bu yazdıklarıyla veda etmişti sanki ve bir kez daha sarsmıştı bizleri. O yaşta ölümü düşünmek, ölümden bahsetmek, ölümü yaşamak, ona bunları yapan neydi kim bilir. Hayatının baharında bize veda etti. Hayallerini yaşamadan, dünyaya doyamadan, ardında acılı bir aile bırakarak ancak hafızalarımızda gülücükler saçan fotoğraflarıyla yer alan bir Huban Öztoprak geçti bu hayattan. Keşke böyle olmasaydı, keşke yaşasaydı, aramızda kalsaydı ve biz onu daha pek çok projede izleyebilseydik.